Kötü atladı. Kıvanç'ı göremedim. Hadi Kıvanç geliyor. Kıvanç! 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 Şimdi Zeynep'ten de mi çok geldi? Oo! Bir daha geliyor. Oo! Zeynep geliyor. Atlayamadı. Bu hafta çok iyi bir atlayış yapacak. Bunu herkese söylemek istiyorum. Sonda kim zıplıyor? Kıvanç geldi. Oo! İşte böyle. Gel Zeynep. Kötü, çok kötü. Z- sen Zeynep geliyor. İşte böyle. Oo! Bak böyle. Ama ayaklarını yap. Ya Zeynep geldi. Oo! Kıvanç. Oo! İşte böyle. Oradan koşardı. Atlayamadı, atlayamadı. En Geldi. Oo! Aa! Ayağım titredi mi? Geliyor. Geldi. Hayır, bana yüz üstü yüz. İki. Ya Zeynep bırak ya, Zeynep oynama ya. Ben bir atlarım var ya. Ya havaya zıpladım. İşte dizlerin yere değmeyecek. İlk böyle göğsün yere değecek. Geldi. Geldi. Uf. Geldi. Atlayamadı. Atlayamadı. İki. Üç. Atlayamadı. Sen zıplamıyorsun ki. Olmadı, olmadı. Çekeyim. Uf, uf. Evet, atladık. Ya ya sen çok kork korkak bebe. Çok iyi bir icra.
Benim üstümden bile zor zor atladım.
Mapushane.
Kim kim?
Videoyu arkadaşlar videoyu bitiriyoruz.
Kazanan kim?
Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Bu da ben Rüzgar.
Kazanan kim?
Kazanan
Şaka lan şaka. Gül diye.
ben video.
Ya abi bana bize söyle.
Hayır, ben videoda videoda yazacağım.
Abi oğlum yarışmacı biziz lan, kim kazandı?
Arkadaşlar göndeririz. Göndeririz. Görüşürüz. Başka videolarla hepinize sağlıklı kalın.
Bir, bir an. Bir daha. Bir daha.
Bay bay.